İbrahim'in yolunda putları biz. Savaşımız başlar, silahları zalimlere girecek. Rahat yok hep. Gelir bize, şehadeti seçtik biz, korku yok kalbim. Allah evine. Olur ümmetin özgürlüğü ancak Kur'an'la olur. Yolumuz Filistin'e, sonra Allah evine.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aksa'da, Gazze'de, dünyanın birçok yerinde olduğu gibi zulüm devam ettiği gibi şu anda ayyuka çıkan zulüm. Bu bayram günü, Arife günü, Ramazan demeden Filistin'e neşvi nema etti ve hepimizin bağrı yandı. Geceleyin yüze yakın insan e, şehit oldu, yüze yakın insan can verdi. Onlarca bebek öldü, Rablerine kavuştu. O yüzden bizler Gökkuşağı Eğitim Yardımlaşma Derneği olarak, anneler olarak bu bayramı evimizde kutlamak istemedik, kutlayamadık. Çünkü biz bir anneyiz, bir insanız. Hepsinden önce biz Müslümanız. O yüzden istedik ki büyük şeytan Amerika'yı, İsrail'in büyük yardımcısı olan Amerika'yı, Amerika'nın ileri karakolu olan İsrail'i kınamak için buraya geldik. Katil Amerika, Filistin'den defol! Katil Amerika, Filistin'den defol! İşlerimizin acısı olan ve bugünkü zulmün de en baş sebebi olan Kabe için de burada özgürlük dilemek için, Allah'a dua etmek için geldik. Mescid-i Aksa'ya özgürlük. Mescid-i Aksa'ya özgürlük. Tekbir! Tekbir! Tevhid!
الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بعثنا عليكم عبادا لنا بعث إلى المسجد الأقصى الذي باركنا وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد.